Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, aslında her gün gözümüzün önünde cereyan eden birçok olay vardır ki, Rabbimizin göndermiş olduğu ayet-i kerimelerden birçoğu, işte gözümüzün önünde cereyan eden bu tür olaylardan ders çıkarabilmeyi, ibret alabilmeyi bizlere bir meleke haline getirip bu özelliği bizlere kazandırmaktadır. Yani Kur'an okumasını öğrenen bir kimse, kainat kitabını da okumasını öğrenmiş demektir. Bu gözümüzün önünde cereyan eden olaylardan bir tanesi de Allahu Teala'nın gökten bizim için yağmur indirmesi, su indirmesi ve bu yağmurla, bu su ile bizim için rızıklar çıkarmasıdır. İşte biz bugün inşallah bu yağmurun hem bereketinden istifade etmeyi hem de ayetlerinden nasiplenebilmeyi kendimize hedef edinmiş olmaktayız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala bizlere birçok ayet-i kerimesinde kainata bakmamızı isteyerek elem tera demektedir. Yani görmedin mi? Bakmaz mısın? Elem tera ile başlayan ayet-i kerimelerden bir tanesinde ise Elem tera ennallâhe enzele mines-semâi mâen feselekehu yenâbi'a fil ardı thumme yukhricu bihi zar'an muhtelifen elvânuhu thumme yehîcu feterâhu musfarran thumme yec'aluhu hudâmâ inne fî zâlike lezikra li ulil elbâb buyurmaktadır. Yani görmedin mi Allah'ın gökten su indirip onu yerdeki çeşitli menfezlere, kaynaklara akıttığını, sonra onunla değişik renklerde ürünler bitirdiğini, sonra o bitkiler gelişip olgunlaşırlar, ardından o bitkilerin sarardığını görürsün. Sonunda Allah onu kırılıp ufalanmış hale getirir. Kuşkusuz bunda akıl iz'an sahipleri için ders ve ibretler vardır. Yani Rabbimiz gökten suyu indiriyor, yeryüzündeki menfezlerde bu suyu dolaştırıyor ve bu su ile bitkiler bitiriyor. Ondan sonra bu bitkiler sararıyor, daha sonra çerçöp haline gelip un ufak oluyor ve daha sonra da işte bu bize bir ayet, bir ibret oluyor. Bu aslında her gün gözümüzün önünde cereyan eden bir olaydır. Ama buna ibret nazarıyla, Allah'ın ayeti nazarıyla bakmak önemlidir. Yine bu ayet-i kerimelerden bir tanesinde hani ayettir dedik ya birçok şey. Ve min ayatihi en yursiler riyaha mübeşşiratin ve liyuzîgakum min rahmetihi ve litecriyel fulku bi emrihi ve litebtagû min fadlihi ve leallekum teşkurun.
Müjdeler taşıyan rüzgarlar Allahu Teala'nın bir ayeti olarak bizlere anlatılıyor. Ve Allahu Teala'nın varlığının, birliğinin delillerinden olarak bizlere anlatılıyor. Hani rüzgar esmiyor mu her gün? Esiyor. Ama bunu bir ayet olarak görebiliyor muyuz? İşte Kur'an okumasını bilen, o esen rüzgarı bir ayet olarak görebilen insandır. Ve min ayatihi en yursiler riyaha. Peki bu rüzgar niye esiyor? Mübeşşirat. Allahu Teala'nın müjdeleri olarak esiyor. Peki neyin müjdesidir bu? Biraz sonra bulutlar gelecek, bir yığılacaklar, çarpışacaklar, yağmur yağacak diye aslında rahmetinin müjdecisi olarak esiyor bu rüzgarlar. Ve Allahu Teala direkt rüzgarlardan sonra diyor ki vel yuzîgaküm min rahmetihi. Böylece size rahmetinden tattırsın. Yani rüzgar esince biz ne göreceğiz? Bu rüzgar esiyor. İşte Allahu Teala bu rüzgarla bize bir elma ikram edecek. Bu rüzgar esiyor, Allahu Teala bu rüzgarla bize bir karpuz ikram edecek. Demek ki o rüzgarla elmanın bağını kurabilen işte Müslümandır. Kur'an okumasını bilen insandır. Ve liyuzîgaküm min rahmetihi. Peki başka? Ve litecriyel fulkü bi emrihi. Allahu Teala'nın buyruğu ile gemiler yüzsünler. Değil mi? Yelkenli gemiler o nasıl yüzüyorlar, nasıl gidiyorlar? O rüzgarın kendilerine verdikleri destekle gidiyorlar. Yani rüzgar estiği zaman bu nimeti de Müslüman olan hatırlar. Ve Allahu Teala bunları niye yapıyor? Ve litebtagû min fadlihi ve leallekum teşkurun. İşte o gemilerle veya esen rüzgarların gücünden faydalanarak Allahu Teala'nın fazlından bir şeyler arasınlar, arayasınız diye Allahu Teala o rüzgarları estiriyor. Bakın bugün rüzgar esiyor, ne yapıyoruz? Bu rüzgarın enerjisini bizler alıp kullanabiliyoruz. Rüzgar enerjisini bizlere aktaran santraller yapılıyor ve لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ ayet-i kerimesinin aslında gereği yapılmış oluyor. O rüzgar esiyor, siz bu rüzgardan Allahu Teala'nın fazlından size düşen payı arayın diye Rabbim bizlere zaten ta önceleri emretmişti. Bugün insanlar da onu arıyorlar. Ama ve leallekum teşkurun, umulur ki şükredersiniz. Allahu Teala'nın bir nimeti olarak bu rüzgarları görürsünüz diye Allahu Teala bu ayet-i kerimeyi bize indiriyor. Mesela Rabbimiz kendisini tanıtıyor. Allahüllezî, o Allah ki öyle bir Allah ki yürsilir riyaha, o rüzgarları seyrettiriyor, estiriyor. Fetüthiru sahaben, bu rüzgarlarla bulutları kendi yörüngelerinde hareket ettiriyor.
Suduhu fissemâi keyfe yeşâ'u ve yec'aluhu kisefen feteral vedga yahrucu min hilâli. Bulutları harekete geçirsin diye rüzgarları gönderen Allah Celle Celaluhu o bulutları gökyüzünde dilediği gibi yayıyor, bazen de parçalara ayırıyor. Nihayet onun içerisinden yağmurun çıktığını sen de görürsün. فَاِذَا أَصَابَ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. Onu dilediği kullarının üzerine yağdırınca da o kullar sevince boğulurlar. Demek ki Allah Celle Celaluhu'nun emrinin dışında, kudretinin dışında, izninin, bilgisinin dışında ne bir rüzgar esiyor, ne bir bulut yerinden hareket ediyor, ne o buluttan bir yağmur düşüyor. Bunların her birisi Allahu Teala'nın izni dahilinde oluyor. Bunları bilmek de, bunları anlamak da işte bize düşüyor. Mesela şu da bir ayet. Ve min ayatihi yurikumul berga havfen ve dama'an. Yine onun ayetlerindendir, kanıtlarındandır, varlığına, birliğine delalet eden şeylerdendir. Nedir bu? Korku ve ümit vermek üzere Allah Celle Celaluhu size şimşeği gösteriyor diyor. Bakın şimşeği Allahu Teala bizlere korku ve ümit vermek üzere gösterenin kendi ayetlerinden bir ayet olduğunu bizlere bildiriyor. Ve yunezzilu mines semai ma'en, ve bu şekilde Allah Celle Celaluhu gökyüzünden suyu indiriyor. Feyuhyi bihil arda ba'de mevtiha, ölümünden sonra bu yeryüzünü diriltiyor. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yâgilûn. Gerçekten bunda aklını kullananlar için ibret vardır. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bu suları bizlere gönderiyor. Yağmuru bizlere gönderiyor. Peki göndermese, Kul eraeytum in asbaha mâukum gavran femen ye'tîküm bimâin ma'in diyor değil mi Mülk suresinin son ayet-i kerimesinde. Bir de sor bakalım onlara, suyunuz çekiliverse size bu suları, akarsuları kim getirebilir? Allah Celle Celaluhu gökten suyun gelişini durduruverse acaba biz sondaj vurup yerden suyu bile bulabilir miyiz? O ırmaklar, akan nehirler acaba bize hizmet eder mi? Acaba biz içecek suyumuzu nereden buluruz? İşte Allah Celle Celaluhu'nun lütfunu bütün bunlarda görmek elzemdir değerli kardeşlerim. Bu ayet-i kerimelerden ibret alabilmek ve bunları aslında bir ayet olarak görebilmek akıllı müminlerin işidir. Biz de böyle olmaya gayret gösterelim inşallah.